Evet, dün ayın 1'iydi arkadaşlar. İşte kabine toplantısı vardı. Kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanımızın açıklamaları vardı. Önemli konulara değindi. Fakat EYT ile ilgili zannedersem açıklama daha sonraya bırakıldı. Ama işte birkaç tane formül var veya birkaç tane önümüzde seçenek var gibi konular değerlendiriyor veya işte EYT'de kimler yararlanacak gibi. Şimdi EYT'de arkadaşlar böyle formülleri kabul edeceğini veya ettiğini düşünmüyorum. Çünkü EYT'den mağdur olan herkes hakkını istiyor. Konu bu. Yani Türkiye bunu verebilir mi? Verebilir. Güçlü bir ülkemiz var, güçlü bir ekonomik yapımız var, güçlü bir sigorta yapımız var. Bunlar verilebilir. Herkes hakkını alsın. Kimsenin kimsede hakkı kalmasın. EYT'liler de rahat etsinler. Yani yıllardır zaten mağdurlar. Yani şimdi benim 12 yıl önce alacağım nerede, bugün alacağım nerede? Veya 3 yılda sayarsanız 15 yıl olmuş ben EYT'liyim. 15 yıldır ben EYT'liyim arkadaşlar. Benim hakkımı verilsin. Yani bunun gibi 20 yıl mağdur olan arkadaşlar var. 10 yıl mağdur olan arkadaşlar var. Yani o günkü alım gücüyle bugünkü alım gücü, o günkü alım gücünün yarısını bana verseler ben razıyım. O günkü alım gücünün yarısını verseler ben razıyım. 15 yıldır ben EYT'liyim arkadaşlar. Ben de hakkımı istiyorum. Böyle formül falan kabul etmiyorum. Yani formül olabilir. Nasıl olur? Bütün EYT'ler hakkını verirsiniz. İşte bitti. Formül bu. Başka formül olur mu? Yani siz ne yaparsanız yapın, eğer birilerini mutlu edemiyorsanız o formül değildir. Eğer açılacak, yani EYT ile ilgili bir konuda işte 3 kişiyi memnun ettim, 5 kişi mağdursa bu formül olmaz. Bu formül olmaz. Yani yine acılar, ızdıraplar devam eder. Buna dikkat edelim. Yani şu fani dünyada herkes hakkını alsın arkadaşlar.